Her yerde olduğu gibi bizim de beğendiğimiz, beğenmediğimiz yerler var.
Evet.
Bu sadece işin psikolojik yönü değil, gerçek anlamda da yani biraz avarajın altında, ortalamanın altında bozuk yerlerimiz var. Buraları tabii düzeltmemiz lazım. Ya e, düzelteceğiz ya yeniden yapacağız. Bunun hesaplarını yapıyoruz. Bunun bir ekonomisi var. Hesap kitap meselesi. Tabii mal sahiplerinin de buna e, aklının ermesi, yatması lazım.
Hı hı.
Yani biz aslında en büyük hareketi beldeyle yaptık. Belde evlerle. Yani ordunun geleceğini kurtardık.
Evet.
Yani orada bir çarpıklığı ve aynı zamanda bir anayasal suçu e, önlemiş olduk. Mahkemelerde biz zaten haklı olarak gösterdi. Yani oradan başlayarak aslında o da bir dönüşüm, kentsel dönüşüm. Bir yanlışın dön- engellenmesi. Onun dışında da tabii e, daha zayıf yerler var. Mesela buraları hazırlayıp ya uygun e, binaların yapılmasını, biraz önce yatay mimari diye bahsettiğim çok yüksek olmayan, daha e, yaşam kalitesinin yüksek olduğu kentsel dönüşümü yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Orada da eskiden şu deniyordu.
Dışında.
Yatırımcı gelince yer yok diyorlardı. Hani var ya, oy, oyun bilmeyen yerim dar der ya. Yerimiz yok. Hayır, var. Gittik. Belediyenin görevi değil bu.
Evet.
yüz dönümlük yerin parasını verdik. Oraya aldık. yüz dönüm işte yapmak, iş yapmak isteyen gelecek. Üçe mi böleriz, dörde mi böleriz, yoksa ikiye mi böleriz? Bunu yapacağız. Şimdi beş yüz dönümlük bir yer hazırlıyoruz. Yani burası e, öyle çok e, e, katma değeri düşük ürünler de değil. Yani daha yüksek, katma değeri yüksek ürünler. Çünkü benim e, eski bir TÜBİTAK'lıyım. Daha evvelden savunma sanayinde benim doktora konum roket. Yani burada gece görüş dürbünü dahil bir sürü şeyler yapabiliriz. Türkiye'de e, drone dahil şu anda çok güzel çalışmalar yapılıyor.
E, bazen rüzgarı ters yöne çevirmek isteyenler e, olabilir. Dediniz ki biz görüyoruz ki Ordu Büyükşehir e, Belediye Başkanı hiç kavgalara karışmıyor. E, yapıcı eleştirilere yapıcı cevaplar veriyor ama e, hiç kavgaların içinde olmuyor. Bir tarafa çekilmek istese de hep duracağı yeri biliyor gibi. Yani e, bir şeyleri çok kökten değiştirdik aslında e, demiştiniz programı açarken de. Dikkat çekmek istediğiniz yer bu muydu? Yani bir vizyon değişikliği ki bir erdemli tavır da yine Büyükşehir Belediyesi'nin sloganları, amaçları içerisindeydi.
Evet.
E, hiç kavganın içinde görmüyoruz. Çekilmek istenilse dahi size.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bir kere aksiyon halinde olunca, iş yapan durumda olunca bu zaten yapacak ve düşünecek zamanınız olmuyor. İkincisi, buna gerek görmüyorum. Bir de benim e, bir e, inandığım bir model var.
Bu kartallarla kargalar arasında bir benzetmeyle bunu anlatalım. Kartal biliyorsunuz normal uçuşunu yaparken kargalar bazen sırtına konarmış onun. Başlarmış kafasını gagalamaya. Halbuki kartal güçlü bir şey, dönüp bakmazmış bile, uçmaya devam edermiş. Kar- karga da gagalamaya devam edermiş. Daha sonra kartal uçtukça, yükseldikçe, yükseldikçe karga oksijensiz kalırmış o tabakada. Gidermiş. Nokta. Dolayısıyla biz iş yapıyoruz. Bakanken de öyleydik. Genel müdürken de öyleydik. Ben daha, daha küçük yani şeyken de, memurken, müdürken de böyleydim. Bizim en çok şeyimiz skor yapmak. Onun için orada da iyi bir ekip oluşturduk. Futbol tabi direkt kaleye oynuyorlar. Yan pas yok, geri pas yok. Kaleyi görünce çakıyorlar. Bir ataması öbürü peşinden gelen kademeye giren atıyor. Dolayısıyla bu bütün bu işleri yaparken birinci felsefemiz kavgaya, kötü düşünceye zaman ayırmamak. En güzel şey iş yapmak. İş yaptığın zaman zamanınız doluyor zaten. Allah herkese yirmi dört saate eşit vermiş. Onu kötü şeylerle de doldurabilirsiniz, iyi şeylerle doldurursanız. Bunu yaptığınız zaman karşı tarafta fırsat bulamıyor, oksijensiz kalıyor. Çünkü kartal uçmaya devam ediyor.
Evet, kartal ve karga örneği her şeyi açıklıyor diyorsunuz.
<laughs> Bunu yapıyorsunuz. E bir de ayrıca şu var, e, size inanıyorlar. Yani artık siz doğru yaptığınıza inanınca sevenleriniz artmış oluyor. Yani ben bugün hiç ayrım yapmıyorum. Hangi görüş olursa olsun, hangi e, parti, siyasi şey de olsa ben hepsinin başkanıyım. Daha bakanken de öyleydik. Yani biz sadece o, o şeye değil, Azerbaycan'a da, Yunanistan'a da, Suriye'de biz Suriyeli bakanlarla kol kola geziyorduk. Ee, Ilısu Barajı'nı yaptık, Yusufeli Barajı'nı yaptık, e, Deriner Barajı'nı yaptık, Topçam Barajı burada. Yani barajlar, santrallar, petrol, doğalgaz, boru hatları, Bakü-Tiflis, Ceyhan. Şu anda Karabağ'daki savaşın sebepleri bir tanesi Nahçıvan'dan geçen Bakü-Tiflis, Ceyhan. Oradan geçmedi, Gürcistan üzerinden geçti. Onun sebebi şu andaki Ermenistan-Azerbaycan savaşı.
Evet.
Yani biz aynı zamanda bu çalışmaları yaptık. Bana bir günde altı büyükelçinin geldiği dönem oldu. Bir gün Dışişleri Bakanlığı gibi. Çünkü enerji diplomasisi var. Enerjiyi yönettik biz. Bunu şu anda mesela Biden, şu anda Amerikan Cumhurbaşkanı, o zaman Obama döneminde şeydi, başkan yardımcısıydı. Biz de e, Irak politikası, <laughs> boru hatları, bütün o çalışmaları yaparken e, sık sık Türkiye'ye gelen biriydi. Şimdi, şimdi aynı zaman ben Ordu'dayım, <laughs> o Amerika'da. <laughs> Şimdi e, işte bakanlarımız çalışmalarını sürdürüyor. Şu andaki e, Hazine Bakanımız bizim çok başarılı bir bakan. E, ona da ben hayırlı olsun diyorum bu vesileyle.
Evet.
Geldiğimde ben e, bulduğum arkadaşlarla çalıştım. Neyse o.
Hı hı.
Ekiple çalıştım. Ufak değişiklikler yaptım. E, ama bakıyorsun, deniyorsun. Ben sonuç odaklıyım.
Cumhurbaşkanımız da bize onu derdi. Top çevirmeyin derdi. Direkt sonuca gidin. Biz böyle alıştık. Baktım arkadaşlar yapamıyorsa uyardım, ettim. Yürümüyorsa ordunun kaderiyle oynayamayız. Değiştirdim. Değiştireceksiniz. Kimse sizden mazeret dinlemek istemiyor. Sonuç istiyor. Yapan yapar, yapamayan gider. Ben de yapamasam gideceğim. Yani şakası yok bu işin. Ordunun kaderiyle oynayamayız. Bir tane yakınımı işe almadım ben. Benim fakirim yok mu? Benim dar gelirli tanıdığım yok mu? Almadım. Almadım. Çalışacak. Hepimiz çalışıyoruz. Ben de çalışıyorum. Yani bu işin şakası yok. Burada bir model uyguluyoruz biz. Yani belediyecilik değil sadece. Bir erdemli davranış. Hiçbir karşılık beklemeden yapıyorum bunu. Hani öyle bazılarının dediği gibi şu karşılığı falan değil. Hiçbir şey karşılık beklemeden. Sadece takdir. Ama arkadaşlarım da öyle çalışıyor. Beni arkadaşlarım eve giderken ikiye üçte kapıdan bırakıp böyle dönüyorlar. Halbuki o kadar beklemelerine gerek yok. Ama öyle bir sevgi şeyimiz var. Yani burada direkt sonuç alan bir ekip. Onun için Türkiye'de fark edilen, merak edilen bir şehir olduk biz.